Kardeşim, Diyanet'in tavsiyesiyle kim ne yapmış şu ana kadar ya? Etmeyin, çatmayın yani. Olur mu? Diyanet resmi bir kurum ve kontrol altında bir kurum. Belirli şeyleri konuşabilir. Diyanet'in hiç Deccal'den bahsettiğini gördünüz mü? Hiç Mehdi'den bahsettiğini gördünüz mü? İttihat-ı İslam'dan bahsedebiliyor mu? Yapamaz. Darwinizmin geçersizliğini hiç Diyanet'in dile getirdiğini gördünüz mü? Darwinizm fitnedir, Allah'ı inkar felsefesidir dediğini duydunuz mu? Demez. Halbuki Diyanet'in bir numaralı görevi Darwinizm, materyalizmi yok etmektir. Put sistemini, şirk sistemini ortadan kaldırmaktır. Puta karşı suskun. Çünkü niye? Diyanet'in bütün profesörleri, bütün öğretmenleri kendi okullarında Darwinizmi anlatmakla mükellefler. Devletin bütün okullarında Darwinizm anlatılıyor. Bütün üniversiteler, liselerde, ortaokullarda Darwinizm anlatılıyor. E, Diyanet hem Darwinizmi anlatmak durumunda hem de Allah yarattı diyor. Ya kardeşim, ya tesadüfen Darwinizmin tarif ettiği gibi olmuştur, değil mi? Senin kafana göre. Ya Allah yaratmıştır. Allah yarattığında kusursuz yaratır. Darwinizm diye bir konuda olmaz. E, devlet olarak sen Darwinizm yarattı diyorsan, arkasından Diyanet İşleri Başkanlığı'nın görevi ne olmuş oluyor o zaman? Neyi anlatıyor Diyanet İşleri Başkanlığı o zaman? Önce Darwinizmin ortadan kalkması lazım. Çok samimiyetsiz, çok zorlu bir dönemdeyiz. Mesela Peygamber Efendimiz zamanında falan hiç böyle bir fitne görülmemiş. Dünya tarihinin en büyük fitnesidir Darwinizm. Ya bilimsel görünümlü Allah'ın inkarı ilk defa oluyor. Ve ilk defa bütün dünyayı teslim almış durumda. İslam ülkelerinin tamamında istisnasız Darwinizm öğretiliyor. Hepsinde. Hem Allah var diyor, Allah bir diyorlar, ehli sünneti anlatalım size yahut diyorlar işte neyse, Şiiliği anlatalım diyorlar. Ama aynı zamanda da yoğun olarak Darwinizm anlatılıyor. Darwinizm ne demek? Allah yaratmadı diyorsun. Tesadüfen oldu diyorsun. Arkasından da gelin size Kuran dersi verelim diyorlar. Bütün İslam ülkeleri böyle. Çok samimiyetsiz, çok acı bir hayat Mehdiye tarafından yok ediliyor şu an. Yanlışlıklar, ızdırap dünyası, samimiyetsizliğin had safhada olduğu bu dünya Mehdiye tarafından sürekli temizleniyor, ağır hale ve duru hale getiriliyor. Bir süre sonra tamamen düzeltilmiş olacak.